Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Süper Lig'de bu sezon hangi takımın şampiyon olacağına dair geçtiğimiz günlerde iddialı açıklamalarda bulunan futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen, bu kez ise Fenerbahçe'nin alacağı toplam puanı açıkladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Süper Lig'de yedi hafta geride kalırken, zirvede yer alacak olan takımlar yavaş yavaş belli oluyor. Fire vermeden yedi haftayı yirmi bir puanla kapatan Fenerbahçe liderlik koltuğuna otururken, ikinci sırada on dokuz puanla Galatasaray, üçüncü sırada ise on dört puanla Adana Demirspor yer alıyor. Futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen, geçtiğimiz günlerde şampiyon olacak takım konusunda tahminde bulunmuş, ligin muhtemel ilk beş takımını açıklamıştı. Dilmen, bu kez Fenerbahçe'nin toplayabileceği puanı söyledi. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Rıdvan Dilmen, lig sıralaması iddiasının ardından Fenerbahçe ile ilgili yeni bir açıklamada bulundu. Dilmen, Süper Lig'de doksan puanı göremeyenin şampiyon olamayacağını söyledi ve Fenerbahçe'nin doksan puanı göreceğini iddia etti. Fenerbahçe, Süper Lig'de yedi hafta sonunda yirmi bir puanla lider durumda bulunuyor. İki Fener taraftarı sizce Kanarya Adaları doksan puana ulaşır mı? Görüşlerinizi yorumlara bırakın çünkü görüşleriniz Lanterna için çok önemli. Kanala abone olun çünkü güncel kalıyorum ve en son haberleri alıyorum.